Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Sağlık, mutluluk, huzur gelsin evlerimize. Evet, Yengeç Burcu ve Yükselen Burcu Yengeç olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili yengeçler. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Güzel yorumlarınız için de teşekkür ediyorum. İnşallah daha sonraki zamanlarda da sizlerle bu güzel videoları paylaşırız. Evet, yengeç burçları falınızı yorumlayalım. Bakalım neler var sevgili yengeçler. Bu aralar böyle kendinizi yorgun, böyle bitkin, halsiz ya da mutsuz hissediyor musunuz? Sanki böyle bir şey var. Yani böyle biraz duruyorsunuz, hemen böyle uzanmak istiyorsunuz. Böyle kimseyi sanki böyle görmek mi istemiyorsunuz? Ya da kimseyle konuşmaya mecaliniz mi yok? Yani bir şey olduğundan değil aslında ama sanki işte ruhsal anlamda biraz yorgun hissediyorsunuz kendinizi. Bir üzerinizde bir şey var, yorgunluk var yani. Kel bir adamdan bir haber alacaksınız. Saçlarının üzeri böyle yok. Güzel bir haber alacaksınız. Sanki bu kişi mevkisi olan biri mi, işte maddi gücü olan biri mi ya da bir gücü olan birisi, yani varlıklı biri de olabilir. O anlamda da olabilir, parasal anlamda. Böyle bir günden güzel bir haber alacaksınız. Sevinçli bir haber geliyor. Uzun zamandan beri gitmediğiniz bir yere gideceksiniz ya da uzun zamandan beri görmediğiniz biri ya da aranızda mesafe olan biriyle bir görüşme yapacaksınız. Sanki bir yolda bir kavuşma olabilir. Şey olur, hani siz mi gidersiniz o kişi mi, yani bir şekilde buluşma olacak. Yani hani hadi özel buluşalım gibi değil ama bu bir karşılaşma da olabilir açıkçası. Yani uzun zamandan beri görmüyordunuz, karşılaşabilirsiniz. Şu da olabilir. Kırgın olduğunuz bir arkadaşınız, ilişkiniz vardır. O kişi size döner ya da işte tesadüf tekrar karşılaşırsınız. Böyle bir durum söz konusu. Maraş mı? Kim evleniyor? Birisinin böyle evlilik haberini duyacaksınız. Nişan, söz, düğün olabilir. Böyle bir haber duyuyorsunuz ve o kişiyi o şeye siz de dahil olmak isteyeceksiniz. Belki de hani böyle davet ediliyorsunuz ama işte hani isteyeceksiniz derken mecburi bir gitme de olabilir bu aslında. Ya da böyle gerçekten sevdiğiniz biri olabilir, çok yakınınız olabilir. Böyle bir durum var önünüzde, böyle bir yüzük konusu gündemde. Belki de sanki bu biraz sürpriz bir şey gibi geldi.
Böyle bir eviniz mi yapılıyor ya da evde bir tadilat, tamirat mı var ama şey değil, böyle evin bayağı bir taşı maşı bir şeyleri mi değişiyor, hani yerleri mi falan ya da işte bir inşaat mı bu? Böyle bir şey var gündeminizde, hayatınızda sanki bunlarla mı uğraşılıyor yani inşaat şeyi çıkmış sanki, bir uğraşı. Çok iyi anlaştığınız biri var mı ya da kardeşiniz, ama hani birkaç tane olur. Siz onunla özellikle iyi anlaşıyorsunuz. Böyle ikiz gibi. Yani birbirinize uyuyorsunuz. İki kişi çıkmış. Böyle hep o kişiyle böyle dertleşiyorsunuz. Sanki işte bir sürü arkadaşınız vardır. Onunla daha sıkısınızdır. Ya da birçok kardeşiniz vardır. Onunla daha iyisinizdir. Böyle bir durum çıkmış. Bazılarınızda ne olabilir biliyor musunuz? İşte belki çalışıyorsunuz, belki böyle bir yere işe başlayacaksınız. Bir amblemi var bu iş yerinin. J'ye benzettim ya da işte ona benzer bir amblemi olan bir iş, bir şey, bir şeye çağrılmak, işe çağrılmak ya da böyle bir yerde işe başlamak veya işte çalışıyorsanız buradan burası ile ilgili bir haber almanız. Böyle bir iş yerinin böyle bir amblemi var. Büyük bir yer sanki, böyle çok küçük bir yer değil. Sanki J'li bir şey çıkmış veya bir çapaya o da olabilir. Hani bir tarafı gibi böyle bir şey var. Özel bir yer çıkmış. İşletme, iş. Birinin bir şeyleri ters gidecek. Tepe taklak oluyor. Yani birisinin işte çok iyi giden işi bitiyor. Ya da işte iş yerinden ayrılıyor. Belki iş yerini kapatıyor. Birinin işte işi iyi giden bir evliliği gidiyor ya da iyi gidiyor gibi zannedilen bir evlilik bitiyor olabilir. Böyle bir durum var. Siz de buna şahit olacaksınız ya da duyacaksınız. Böyle birinin bir aşağı doğru evrilmesi de, yani yücelen bir şey alçalıyor, onu diyebilirim. Belki de bu şey olabilir. Ay bunlar hiç ayrılmaz dediğiniz birileri ayrılabilir. Böyle hani iyi giden bir şey ya da işte iyi gidildiği zannedilen bir şey de olabilir. İş ya da ilişki. Böyle bir durum çıkmış. Dediğim gibi bir erkekten çok güzel bir destek alacaksınız. Bu saçların üzeri böyle yoksan kel gibi bir erkek. Bir haber var.
Adaklık bir durumunuz var mı? Sanki bir şeyler için adak adamışsınız. İnşallah olsun. Yani sanki böyle bir şey adamışsınız ve o gerçekleşecek ya da bilmiyorum, belki gerçekleşti, o adağınızı yapmadınız. Yeni bir şey çıkmış. Yeni bir sanki yeni bir şey gerçekleşecek. Böyle de olabilir. Hani o anda belki aa işte çok mutlu oldum şunu yapacağım da diyebilirsiniz. Sanki böyle bir gelişme var hayatınızda. Gözleri böyle dışarıya doğru pörtlek birisi çıkmış. Böyle birisiyle aranızda bir sıkıntı yaşanabilir. Ona dikkat edin. Yani bir tartışma, bir anlaşmazlık ya da bir kopuş olabilir. Dediğim gibi gözleri böyle dışarıya doğru çıkık birisi. Öyle birisi çıkmış. Saçlarınız uzun mu? Bir yengeç kadınıysanız veya işte yengeç erkeğisiniz, eşinizin, kız arkadaşınızın olabilir veya böyle birinin saçları böyle uzun, omzunun biraz altında olan bir kadın. Böyle bir kadının bir takım böyle yüklerimi, sıkıntılarımı bunları atıyor bu kadın kimse. Önü gerçekten çok açık ve aydınlık, böyle bir yeni bir şey var. Sanki böyle bu kişinin belki evliliği kötü ya da evliliği bitmiş bir kadın olabilir. Yeni biriyle tanışacak, o kişiyle böyle, o kişi ona çok iyi gelecek, şans getirecek, iyi davranacak. Belki daha önceki ilişkisinde ya da eşinde görmediği şeyleri görecek. Yani böyle el üstünde tutulacak olan birisi var. Hiç böyle o şeylere sıcak bakan biri değil sanki bu. Bunun bir ciddi bir ilişkisi ya da evliliği olabilir. Ama bu sanki böyle ilk değil ya, ilk eş değil böyle hani ilk arkadaşı değilmiş gibi bu kadının. Beşli bir zamanda güzel bir haber alıyorsunuz. Birisi yuvasına geri dönüyor gibi sanki uzun bir yolda. Yani atıyorum evlenmiş gitmiş birisi tekrar ailesinin yanına dönebilir veya işte okumaya gitti tekrar geri dönebilir. Yani orada gittiği yolda kalmayacak olan birisi var. Geri dönüş var. Daha böyle şey olarak dönüyor ama böyle bir hevesle gitmiş ama o hevesi artık kırılmış sanki. Geri dönüyor bu kişi. Ama önü gerçekten açık. Bu böyle olması o kişinin hayrına olmuş bence. Önü açık ve daha iyi şeyler bekliyor bu kişiyi hayatında.
Güzel yani. O çektiği sıkıntıların mükafatını alacak birisi bu. Güzel gelişmeler var bunun hayatında. Bu sizi de ilgilendiriyor. Belki sizsiniz, belki sizin bir yakınınız ama sizi de doğrudan ilgilendiren birisi bu. Bu arada bekar bir yengeç kadınıysanız bir hayatınıza girecek olan biriyle ilgili dikkatli olun. Biraz böyle birinin böyle atma, tutma, yalan söyleme gibi bir özelliği var. Yani böyle bir kandırmak için hani her yol mübahtır gibi düşünen birisi sizi böyle kandırmaya çalışana kadar biraz böyle süslü ya da göründüğü gibi değil bu. Ya da atıyorum işte şu, benim şuyum var, buyum var diyor. Öyle değil. Ya da işte ben böyle biriyim değil. Ya da işte size böyle ay seviyorum seni şöyle çok etkilendim falan değil yani. Biraz kandırma özelliği olan birisi. Bu kişiden size fayda gelmeyecektir. Eğer böyle biri varsa tabii biraz tanıyın, hani benim söylememle olmaz da hani mesafe koyun ya da tanımadan kaptırmayın kendinizi buna. Bu biraz böyle şeytan tüyü gibi olan birisi ya da böyle zorla yaptıran biri. Hadi biz başlayalım başlayalım. O karar veriyor sanki. Böyle bir durum var. Böyle birine karşı dikkatli olun derim. Evet. Güzel bir hafta olsun sizin için de sevgili yengeçler. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.